İlk olarak aktif olmak istedim. Fakat olamadım. Bunun belirli sebepleri vardı tabii ki. İlki, gördüğünüz üzere yapımcının son hali bu şekilde. Kurslar, dersler, ek dersler, ödevler, testler derken sosyal medyaya veya video yapmaya vakti kalmıyor. Günde dinlenme saati 2 saat. Tabii normalde daha fazla da aktif olabilirdim. Fakat testler ve benzeri ek kaynaklara alışık olmadığımdan dolayı aktif olamıyor. Tabii ki bu kreatörün suçu, daha fazla çalışması gerekirdi. Yapımcı sanata da yatkın ama tabii dersler daha önemli. Herkes onun sesinin güzel olduğunu söyler. Ayrıca sesi de gayet iyidir. Bu arada eğer çok istenir ise şarkı söylediği bir video gelecektir. Neyse, gördüğünüz gibi genelde resim yaparken sessiz bir şekilde şarkı söyler. Aynı zamanda 7 yıldır dublaj yapıyor. Fakat burada bahsettiğimiz dublaj garip sesler çıkarmak değildir. O tarz sesler çıkartma veya bir karakteri seslendirme seslendirme denir. Dublaj ayrı bir daldır. Linçler gelmeden önce görün.
İlk olarak selam, ben Creator ve bu benim gerçek sesim.
Bu da dublaj sesi. Yani filtre olduğunu söyleyenler de olacak muhtemelen. Fakat ben bunu yıllardır yapıyorum. Rahat bir şekilde konuşuyorum. İnanmayan varsa kanıt da atabilirim.
Yarışma formatı şu şekilde olacak. Ben iki tane video yapacağım. Ve bu videoların da tabii ki bir editlenmiş, Ibis Paint'ten editlenmiş bir bölüme ihtiyacı olacak. Fakat bu iki videodan birinin editini ben yapmayacağım. Kim yapacak çizimi? Tabii ki de sizler yapacaksınız. Bu şekilde planladım. Ben iki akımın da fotoğraflarını çektim karakterimin. Yeşil ekranda gönderilerde paylaşacağım. Siz de oradan alıp beni hashtagleyebilirsiniz. Hepsini teker teker kanalımda paylaşacağım. Ve süre bir hafta arkadaşlar. Bir haftanın ardından sonuçlar belirlenecek ve ben videoyu yapmaya başlayacağım.